Ya Rabbim şu el açıp boyun kıranların kırdığı boyun hakkına, ateşi görüp eriyen mum gibi boynunu büküp eriyen şu sofiler hakkına, Ya Rabbim şu sofilerin beratını ver. Ya Rabbim şunları mağfiret eyle. Ya Rabbim berattan mahrum etme. Ya Rabbim berattan mahrum etme. Ya Rabbim berattan mahrum etme. Ya Rabbim cenneti mualla hakkına. Ya Rabbim cenneti baki hakkına. Ya Rabbim şu sofileri bağışla. Ya Rabbim Resulullah'ı razı et. Ya Rabbim Yunus Peygamber hatırına. Karnındaki la ilahe illa ente subhaneke hatırına. Hepsi bu dervişlerin gül gibi dikeni olsa da Resulullah'ın bahçesinde bitmiş gül gibi. Ya Rabbim şu dervişleri bağışla. Mahcup oldu, utandılar. Geceye layık görmediler. Kimi geceye layık? Ya Rabbim kereminle bizi, ülfet ve ismetinle bizi.